Selam ve silm aynı kökten gelen ve barış manasına gelen kelimelerdir. Esselamu aleyküm dediğiniz zaman, ey kardeşim, güvenlik senin üzerine olsun. Barış sana olsun. Selam olan Allah seni güvene erdirsin. Manasını taşıyan bir dua cümlesi, bir barış mesajıdır. Yani iki Müslüman bir araya geldiği zaman biri birbirlerine diyorlar ki bizim aramızda esası teşkil eden barıştır ve uzlaşmadır. Ben senin yanına gelen, sana uğrayan, seninle söze başlayan kişi sana karşı barış duygularıyla doluyum. Senin için ben bir güven unsuruyum ve sana Rabbimden güvende olmanı, barış içinde olmanı ve yaşamanı diliyorum. Anlam bu. Şimdi biz Esselamu Aleyküm cümlesinin ne anlama geldiğini bilmediğimiz için Esselam sözcüğünün Allah'ın isimlerinden biri olduğunu, böylesine derin mesajlar ve dua niteliğinde olduğunu bilmediğimiz için önemsiyoruz. Oysa ki fevkalade e, bir yanlış yapıyoruz. Müslüman Müslümana e, yöneldiği zaman bir taraftan güleç yüzlü olmalı, diğer taraftan da barış mesajıyla söze başlamalıdır.
Karşılığında aleykümselam.
İzah edeceğim, evet, denilecek. Hiç unutmuyorum, bir gün bundan yirmi küsür, yirmi, yirmi dört küsür sene önce Edirne'ye e, bir e, konferans vermek için gitmiştim. Sabah bahçede oturuyorum. Almanya'da çalışan bir vatandaşımız benimle buluşmak üzere geliyor. Donuk bir veçe, selamsız sabahın üzerine gelince, o zamanlarda bu terör olayları bir aylı yaygın, yanılmıyorsam on iki Eylül öncesindeydi. Fevkalade yanlış, öyle bir rahatsız oldum, öyle bir korku duydum ki e, Müslüman münis bir çehreyle gelmeli ve söze selamla başlamalıdır. Fevkalade önemlidir. Bakınız, öylesi bir erdem ki biz önemsemiyoruz ama bakınız Peygamberimiz ne buyuruyor? Siz Müslüman olmadıkça, ciddi müminler olmadıkça cennete giremezsiniz. Birbirlerinizle sevişmedikçe de Birbirlerinizi sevmedikçe de gerçek anlamda Müslüman olmuş olmazsınız. Ben size yaptığınızda birbirlerinizi sevmenize vesile olacak bir iş öğreteyim mi? Aranızda selamlaşmayı yayın. Daha sonra unutabilirim sevgili kardeşlerim. Hazreti Peygamber'in bu konuda e, kullandığı efşü selame beyneküm ifadesini iki türlü anlamalıyız. Aranızda barışı yayın, uzlaşıyı yayın. Bir diğer anlamda biri birinize selam vererek barış mesajları ulaştırın. Bu dua aracılığıyla Allah sizin kafalarınızda ve kalplerinizde sevgi halkeder. Birbirlerinizi seversiniz de imanda da olgunlaşan müminler arasına girersiniz. Bakınız, tekrar ediyorum, öylesine bir erdem, öylesine Allah'ın rızasına götüren bir e, işlemdir ki bu selam. Sevgili Peygamberimiz Efendimizin Medine-i Münevvere'ye geldiğinde ilk öğütleri arasında selam var. Sevgili Peygamberimiz Medine-i Münevvere'ye hicret buyurduklarında kendisi gelmeden önce Müslüman olan kadınlar, erkekler, çocuklar büyük bir coşku ile sevgili Peygamberimizi e, e, kasidelerle, neşidelerle e, Medine halkının e, folklor gösterileri içinde karşılanıyor. Ve Müslümanlar Hazreti Peygamber'i çevreliyorlar. Aziz Peygamberimiz Efendimiz o insanlara dönüyor. Felsefi derinliği olmayan, sade, öz, herkes tarafından anlaşılabilecek şu öğütleri veriyor. Ey insanlar, akrabanıza sıla yapın, yemek yedirin. İnsanlar uykudayken kalkın, Rabbinize gönüllerinizi ve ellerinizi açın. Secdelere, secdelere vararak ibadet edin. Bir de aranızda selamı yayın. Böyle yapın ki esenlikle Rabbinizin cennetlerine kavuşasınız. Görülüyor ki sevgili kardeşlerim, selam İslam'da fevkalade e, önemli bir konudur.
Yani hocam bu bir örf değil, dinimize göre farklı bir, önemli bir anlam içeriyor selam.
Farklı bir anlam içeriyor. E, Kur'an-ı Kerim Selam vermenin gayet tabii olacağı gerçeğinden hareketle bize e şöyle buyruluyor. Nisa seksen altı ve izâ huyyitum bi tehiyyetin fehayyu bi ahsene minhâ ev ruddu'â. Selamlaştığınız zaman verilen selamı daha güzel veya aynısıyla almaya çalışın. Evet, böyle buyuruyor e, Kur'an-ı Kerim. Peygamberimiz de bize Müslümanlar arasında bu selamın Esselamu Aleyküm şeklinde ya da Selamun Aleyküm şeklinde özel bir ifade içinde verilmesini örneklendiriyor. Bakınız bu fevkalade önemlidir.
Onun için sordum zaten hocam.
Çünkü, çünkü selam sözcüğünde barış anlamı vardır.
Evet.
Barış dileğinde bulunmak vardır. Allah'ın güvene erdirmesini isteme manası vardır. Herhangi bir sözcükte, örneğin günaydın sözcüğünde barış dileği, barış mesajı, barış çağrısı yoktur. Tıpkı İslam sözcüğü gibi sil ve selam sözcüğü de aynı maddelerden e, e, neş'et etmektedir. Barış ön planda olduğu için bu sözcüğün yerini bir başka e, sözcük ikame ederek karşılamamız mümkün değildir. Şimdi bazı ilahiyatçılar diyorlar ki bu bir örftür. İslam dünyasında örf nasıl selam verilmeyi gerektiriyorsa öyle verilir. Hayır, böyle değil efendim. Bunu nereden anlıyoruz? Sahabi İbran, İmran İbni Hüseyin diyor ki biz İslam öncesi hayatımızda en amallahu bike aynen veya ve en em sabahan şeklinde selam verirdik. Yani Allah senin aracılığınla mutlu kılsın veya hayırlı sabahlar.
Evet.
Allah sözcüğünü içeren bir selam biçimi olmakla beraber İmran İbni Hüseyin diyor ki bizi Hazreti Peygamber bu tür selam vermekten men etti ve bize Esselamu Aleyküm cümlesini öğretti. Tekrar altını çiziyorum. Çünkü selam sözcüğü barış anlamını taşıyor. Güven verme anlamını taşıyor. Allah'ın bir ismi de olduğu için Allah'tan karşı tarafa güven vermesini dileme Anlamına da geliyor. Bu itibarla selam e, mutlaka e, Müslümanlar arasında Esselamu Aleyküm şeklinde verilmelidir. Bir barış çağrısı olduğu bilinciyle verilmelidir. Allah'tan güven dilendiği e, duygusuyla verilmelidir. Ve Peygamberimiz buyuruyor ki her bir selam vermede size on birim sevap vardır. Şimdi sevgili kardeşlerim, burada bir e, konuyu daha e, açıklamak istiyorum. Bazen selam veriyorsunuz, selamınızı almıyorlar. Ya da siz Esselamu Aleyküm diyorsunuz, size günaydın diye mukabele ediyorlar. Efendim hata sizin. Esselamu Aleyküm şeklindeki bir selam biçimiyle gayrimüslime selam verilmez. Bir materyaliste de selam verilmez bu şekilde. Selam ancak bir Müslümana, Müslümanlığın bilincinde olan kişiye verilir. Selamın bir dua olduğunun bilgisi içinde olan insana verilir. Selam verildiğinde kendisine bir dua yapıldığını, barış çağrısında bulunulduğunun bilincinde olan insana verilir ve alınır. Bu Müslümanlar arasında bir e, nişandır. Onun için Müslümanların birbirleri üzerindeki aklarındandır. Müslüman zarif insandır. Müslüman ince ruhlu insan.